Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video çok kısa olacak çünkü geri kalan partları da arka arkaya vermek istiyorum. Şimdi bugün sizlere koşu formundan, yani koşu tekniğinden biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar, eğer koşu tekniğiniz doğru değil ise ne kadar çok sürat antrenmanı yaparsanız yapın, ee, istenilen boyutta gelişim sağlayamayacaksınız. Birinci unsur, koşarken enerjinizi sadece koşu tekniğinize verin. Yani kendinizi çok hırpalamayın. Hızlı koşacağım diye koşu tekniğinizi bozmayın. İki. Koşarken kolunuzu böyle çok sıkmayın veya dirseklerinizi kitlemeyin arkadaşlar. Biraz daha serbest bırakın, biraz daha rahat bırakın. Ve koşarken eli geriye doğru çektiğimizde kalçamızın gerisine gelmesi gerekiyor. Kalçayı geçmesi gerekiyor. Eli çekiyorsun, kalçayı geçiyor, sonra öne doğru kaldırıyorsun. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. üç. Aynı şekilde vücudunuzdaki boynumuzu, omuzlarınızı ve karnınızı falan da çok fazla kasmanıza gerek yok arkadaşlar. Siz kendinizi ne kadar sıkarsanız hareket açıklığınız o kadar daralacaktır ve bu da sizin e, süratlenmenizi engelleyecek. Yani birazcık daha rahat bırakın kendinizi. Ee, şimdi çoğu arkadaş mesela adım atarken çok hızlı adımlar atmaya çalışıyor ama attıkları adımda dizlerinizi çok yukarı doğru çekiyorsunuz. Mesela bu da bir yanlış. Hedefiniz süratlenmekse, yani ileri gitmekse o zaman adımlarınızın geriye doğru iyi bir itiş yapması lazım. Yani e, olabildiğince hızlı ve olabildiğince itişli koşu yapmanız lazım. Siz hızlı koşu yaparken itişi unutuyorsunuz mesela. Yani sizden kastım çoğu insan unutuyor. Amacınız itiş yapmak, yani yeri itmek, kendinizi öne atmak. Çok süratli diz çekiyor olabilirsiniz ama adımlar havada boşa dönecek. Bu sizin itişinizi engeller. O yüzden olabildiğince itiş yapmaya e, gayret gösterin. Arkadaşlar bir de e, yere doğru mesela çok bakılıyor. Yapılan en büyük hatalardan biri de bu. Koşarken nereye gittiğinizi görmeniz gerekiyor. Eğer bir altmış metre koşucusu değilseniz, yani bir yarışçı değilseniz, takozdan çıkmıyorsanız e, yere bakmanıza gerek yok. Karşıya bakın ve kendinizi görün. Ama bu karşıya bakmak kafayı kaldırıp böyle karşıya bakmak değil. Birazcık aşağıda dediğim gibi vücudunuz hafif öne yatık olması gerekiyor. Yani çok böyle değil, birazcık öne yatık. Yani seksen altmış derece gibi bir aralıkta tutmanız gerekiyor. Ee, son olarak da buna dikkat etmeniz lazım.